Bugünkü videoda hikayemizin kahramanlarının karmaşık ilişkilerine ve yaşadıkları zorlu süreçlere değineceğiz. Gül'ün, Hançer'in Cihan için ne kadar önemli olduğunu ve Cihan'ın ona olan büyük aşkını gösteren detaylara dikkat çekiyoruz. Hançer, Cihan'ın kalbindeki yeri korumak adına her türlü zorluğa göğüs germeye devam ederken, Canan ve Hançer'in ayrılmaması gerektiğine dair inancımızı bir kez daha vurguluyoruz. Ayrıca Yılan Beyza'nın hamile olmadığının artık ortaya çıkması olayların seyrini tamamen değiştirecek. Cihan ve Hançer'in bu ayrılık süreci iki taraf için de büyük acılarla dolu ve bu acının sona ermesi gerektiğini düşünüyoruz. Öte yandan Sinem nihayet gerçekleri söylemeye karar veriyor ve Cihan'a Beyza'nın Hançer'i kandırdığını açıklayarak olayların ardındaki asıl suçlunun kim olduğunu ortaya çıkarıyor. Dahası Sinem'in silahın yerini Hançer'e söyleyen kişinin Beyza olduğunu anlatması olayların çözülmesinde önemli bir dönüm noktası olacak. Cihan, Beyza'nın bu yaptıklarını öğrendiğinde onu affetmeyecek ve büyük bir öfkeye kapılacak. Mukadder de Beyza'nın yaptıklarını öğrendiğinde Cihan ve Beyza'nın evliliği konusunda yeni gelişmeler yaşanabilir. Lütfen Cihan ve Hançer'in daha fazla acı çekmemesi için hikayenin bu noktada değişmesi gerektiğini savunanlar arasında yer alın ve